Herkese merhabalar. Bugün bu arkadaşa bakım yapacağız. Yağ bakımı geldi. Yağ bakımları neler değişiyor? Yağ Castrol'ün 1550'sini kullandım. Kitapçığında bunu öneriyor. Castrol'ün kendi bayisinden aldım. Orijinal 1550 yağ. Tabii bunlar 1.3 gibi litrede, 1.2, 1.3 gibi litre alıyor. O yüzden iki tane almak gerekiyor. Birisini bu bakımda komple harcayacağız. Birisi de 250 gram falan harcayacağız. Diğer bakımlara kalacak. Orijinal Bajaj'ın filtresini kullanıyoruz. Sahtesi de var. Sahtesi demeyeyim. Yan sanayisi vardı. Arasında 50 lira fark vardı. Buna 150 lira dediler. Ona 100 lira dediler. Yani almışken 150 liralık alalım dedik. Bundan aldık. Orijinal Bajaj'ınkiyle biliyorsunuz normalde KTM'le aynı kullanıyor bu. Bu kutuya giriyor, Bajaj oluyor. KTM'in kutusuna giriyor, KTM oluyor. Aynı kullanıyorlar. KTM2'ni bulabilirseniz onunkini de kullanabilirsiniz. İkisini de ben orada açtım. Aradaki farka baktım. Diğeri biraz daha koyu, bu biraz daha açık renk. Yani renkten de bir şey anlaşılmaz ki. Yani bu kağıt kalitesi. Yani neyin iyi, neyin kötü, o 50 liralık fark neden bilmiyorum. Belki de aynısı, tamamen aynı. Ama bilemedim. Riske de girmek istemedim. O yüzden 50 lira fazla verip filtresini de orijinalini aldım. Yağ filtresini orijinal almaya ya da orijinalinden kalitelisini bulabiliyorsam kalitelisini almaya gayret gösteriyoruz. Şimdi motorun önce alttan sakalı sökeceğiz. Birazdan göstereceğim. Yağını boşaltacağım. Sonra filtre bölümünü sökeceğiz. Oradan da yağını boşaltacağız biraz. Yavaş yavaş halledeceğiz. Dönelim bu tarafa. Boşaltma için bakın burada bir lokmamız var. Bu sakalı yerinden çıkaracağız. O lokmayı yerinden söküp hem de içerisinde minik bir filtre var. O filtreyi de çıkarıp güzel bir temizleyeceğiz. Ve yağın tamamı burada boşalacak. Öncelikle sakalımızı bir yerinden çıkaralım. Evet, bu kısım yağ boşaltacağımız kısmı. Çıkarmadan önce şuraya bakayım, sıcak değil, soğumuştu. Bir naylon sermek istiyorum komple batmaması için. Şimdi öncelikle lokmamı takımımızı ayarlayalım. Oraya uygun lokmamız var mı? Şu en büyük lokmamız uyar mı? Uymuyor. Evet, elimizdeki lokma uymuyor. Bir tane gidip lokma alıp geleceğiz. Bit pazarından 18 lokma buldum. Ve lokmayı Allah'tan bulabildim.
CF Moto olsun, Pulsar olsun, bunun gibi biraz alt seviye motosikletlerde kullandığınız malzemelere dikkat edin. Çünkü bunlar çok çabuk yalama olabilir. Çok kaliteli değiller. Bunu bilin yani. O yüzden böyle tutup normal anahtarla girişmeyin. Burası neyse o abi. Bu 18 lokma diyor. Gidip 18 lokmayı bulun, alın. Sonra çok torkunu biraz kıstım ben. Yavaşça. Evet, şarjı yetmiyor. Gücü yetmiyor herhalde. Şöyle tutayım biraz. Şarjı bitmiş. Böyle bir uzatmamız var. Bismillah. Evet. Tamam. Şimdi dökeceğimiz kabı hazırlayalım. Evet, kabımızı şuraya koyalım. Şimdi yağımızı boşaltabiliriz. Bismillah. Poşetimizden güzelce sızıyor yağımız. Şimdi çift ayağı aldım ama bunu boşaltırken tamamen boşalsın. Sıkması için, tamamen boşalması için iyice indireceğim. Yani iki ayaktan indireceğim. Tertemiz olsun diye. O boşalırken boşalmanın biraz hızlanması için burada bakın bir filtre var. Bunu yavaşça şöyle çekiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi daha hızlı bir şekilde boşaldı. Biraz motoru kendime doğru yatırıyorum ki iyice boşalsın diye. Şimdi bu boşalırken biz arka tarafa gidelim. Bu kısmı halledelim. Orada güzelce süzülmeye devam etsin.
Şu minik lastikler var burada. Bunlar gözünüzden kaçmasın. Bunu sökeceğiz. İçinde filtre var. Filtreyi çıkaracağız. Ben yine buraya bir şey koyacağım ki şunun ıslanmasını, yağlanmasını istemiyorum. Evet, burayı 7 söküyor. Benden önce kaçla söktüler, taktılar acaba? Bunları bu kadar sıkmaya gerek yok ki. Hayvan gibi sıkmışlar ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Zaten bunlar yağlama olmaya bahane arıyor. Bir de böyle haşırt diye sıkıyorsunuz. Olmuyor hacılar. Şimdi şu vatandaşı böyle çektim. Normalde mıknatısla çekmek lazım. Şunu. Ama mıknatısımız yok. Bakın burada ne yazıyor. Yine böyle sağa sola yatıracağım.
İyice temizliyorum içini. Tertemiz olsun. Şöyle de göstereyim. Orada yağ birikintisi kalmasa iyi olur. Evet, şimdi bir daha arkaya bakalım. Şimdi geri toplamaya başlıyoruz.
Şimdi her iş bittikten sonra arka tarafı kapattık. Burayı da kapadık. Şimdi yağımızı dolduracağız buradan. Burada da yağ seviyemiz var. En aşağısı burası, en yükseği burası. Doldururken şuna dikkat edeceğiz. İlk önce dolduracağız. Şu maksimuma kadar. Sonra 3 dakika çalıştıracağız motoru. Sonra stop edeceğiz. 3 dakika bekleteceğiz. Biraz süzülecek yani. Tekrardan üst sınıra kadar dolduracağız. Böyle bırakacağız. Yani tamamen doldurmamıza gerek yok. Hatta fazla doldurmamak gerekiyor. Şimdi o zaman açıp boşaltalım. Şimdi şunu şöyle buraya getireyim. Şimdi bunun 1 litresini komple yiyecek bu. Yavaş yavaş döküyorum. Evet. 1 litreyi yedi. Bakın burada da gözükmeye başladı. Gördünüz mü? İyice sıkıyoruz.
O zaman dişek yok ben yine abi.
Bunu şunu sevdim. Onun şeylerde 10.40'larda bu yok, şu kafa. Düz kapak. 15.40, 15.50'lerde hep yanlış söylüyorum. 10.50'lerde şu huni tasarımını koymamışlar. 10.40, 15 watt 50'lerde var. Neden öyle bilmiyorum. Keşke ikisini de koysalarmış. Şimdi gördüğünüz gibi burası istediğim boyuta geldi. Kapatacağım. Daha doğrusu kapatmayacağım. Açık dursun. 3 dakika çalıştıracağız. Sonra 3 dakika bekleyecek. Eksikse bir daha tamamlayacağız. Eksilecek tabii. Bütün her tarafa dolaştığı için. Orada yağ kalmayacak. Bir daha dolduracağız. Buraya kadar getireceğiz. O zaman marşa basalım. Şuradan belki ilk marşta yağ sıçrayabilir. Şurayı şöyle basitçe kapatayım. Bismillah. Yağ emilip gitti hemen gördüğünüz gibi. Evet, 3 dakika bitti. Stop ettik. Şimdi yağın tekrar buraya süzülmesini bekliyoruz. 2-3 dakikada onu bekleyeceğiz. Yağ iyice süzülsün. Sonra tekerleri indireceğim. Ayakta değil tekerde ölçeceğim yağını. Ondan sonra işimiz bitecek. Bakın minicik aşağıda çok azıcık görünüyor şu an. Mini minnacık. Bunu istediğimiz seviyeye getireceğiz. İşimiz bitecek. Motosikletin bakımı tabii arabaya göre biraz daha kolay. Aziz Allah. Gördüğünüz gibi yeterince dedim, bayağı süzüldü, bekledik. Oradan yukarısı dolmuyor. Şimdi yağımızı eklemeye devam edeceğiz. Şunu yavaşça açalım çünkü yırtılıyor. Evet. Lan gene şeysi çıktı. Normalde şu kapak çekince içeridekini çıkartması lazım. Çıkartmıyor. Ben gene pense alayım. Evet. Bismillah.
Tam tutturmuşum. Tam 250 gram kaldı. Max seviyesine de ulaştı gördüğünüz gibi. Bir normal ayaktan indirip bir de öyle bakacağım. Şu an gayet güzel. Bir çalıştıralım yine. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor? Şimdi bu şekilde bıraktığımda bakın süzülüyor, gitgide yükseliyor. Hatta şöyle yaparsam daha çok gelir. Gördüğünüz gibi çok aşmasına gerek yok. Şu üst maksimum, bu minimum. Yani burada gözükmüyorsa artık mutlaka yağ eklemeniz gerekiyor. Bunun da üstünde koymanıza gerek yok. Gerekirse de ki gerekmez. Çünkü bu daha kaç binde, daha çok yeni bir yıllık motor. Elimizde 750 gram yağımız var. Evet, motosikletin bakımı bu kadar. Çok fazla bir şey yok gördüğünüz gibi. Sadece orijinal malzeme kullanmaya çalışın. Bunları normal anahtarla sökmeye kesinlikle çalışmayın. Bastırarak söylüyorum. Arka tarafı da bu tarafı da bu motosikletin hiçbir yerini olması gerekenin dışında bir anahtarla, penseyle bir şekilde sökmeye çalışmayın. Çok kolay yalama oluyor. Çok kolay, inanılmaz şekilde kolay yalama oluyor. Buna mutlaka dikkat edin. Doğru anahtar kullanın. Arka taraf 18 lokmaydı. Bura 7 lokmaydı. Başka da lokmaya ihtiyacınız yok zaten. Onun dışında ıvır zıvır peçete falan. Balata spreyi alın. Ben balata spreyini unutmuşum. Onu da alıp temizleyin motorunuzu. Gayet güzel bir şekilde yıllarca tertemizce kullanın. Ve hoşça kalın.